Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine kurbanlıkların içindeyiz. Tam da hayvanların 5 saati. Hazır hayvanların da 5 saatine denk gelmişken bir video daha çekelim istedim arkadaşlar. Şu an bir yandan da şöyle yaklaştıralım. Adaş da bir yandan besiye devam ediyor arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz dostlar, hayvanların geleli 2 hafta falan oldu. Henüz besi başlangıç döneminde sayılırız. Bakın ayağını da koymuş. Bu arada dostlar şuna da açıklık getireyim. Bazıları, yani videoyu izleyen bazı arkadaşlar şey demiş herhalde. Yani hayvanların bazıları ulaşıyor, bazıları ulaşamıyor gibi şeyler söylemişler. Dostlar şu an önlerine dökülüyor. Hepsinin önüne döküldükten sonra da fırçayla veya kürekle girip önlerine doğru ittiriliyor. Yani böyle ortaya bırakıp <laughs> yetişebilen yesin, yetişemeyen yemesin diye bir zihniyet içinde olacağımızı düşünemediniz herhalde. Yani bunu yapmak için kendi malınızın düşman olmanız lazım. Bakın mesela şu anda tam ortaya dökülmüş hayvanlar okey yemeye başlamış. Ama şu anda orada bir iki arabalık daha bir besi bölümü var. Orayı da verdikten sonra arkadaşlar geleceğiz. Kürekle veya fırçayla önlerine doğru ittireceğiz. Zaten sadece bir kere de değil. Yani gün içinde 3-4 kere girip önlerine doğru ittiriyoruz. Evet dostlar. Şu anda dediğim gibi 2 hafta oldu. Hayvanlar yavaş yavaş yeme alıştılar arkadaşlar şu anda. Çok da bir şey vermiyoruz zaten. Şu an totalde 3 kilo kesif yem yiyorlar. 3-4 kilo arpa posası ve saman yiyorlar arkadaşlar şu anda. Pancar yeni yeni çıkmaya başlamış. Sanırım önümüzdeki ayda pancarla beraber besiye bir giriş yapacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde aydan aya yaklaşık 1 kilo kesif yem arttırarak devam edeceğiz dostlar. Bu yakışıklıların da henüz yemi gelmemiş. Bakın burada bir iki arabalık daha yer var görüyorsunuz. Daha sonra dediğim gibi önlerine ittirmeye başlayacağız. Adaş kolay gelsin.
Dünyanın masrafını ettim şerefsize gebermiş.
Kim gebermiş? Dana mı ölmüş? Ha?
Bilmiyorum, öyle diyor. Biz gittiğimizde gevşek.
Şurada arkadaşlar bir arabalık daha yer kaldı.
Adanalar su içinde kalmış hep. Ondan böyle bir kan gelmiş ki var ya. Yok üşütmüş o şerefsiz. Kötü.
Adaş içerideki ineklere verdin mi?
Yok, ben şimdi başladım bak.
Ha. Acıktın mı koçum? Evet, şu anda hepsinin yemi verilmiş oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsinin kafa yerde. Bu bizim için çok önemli. Yani aralardan bir iki tane böyle yemeyen, kendini geri çeken olsaydı bizim için problemli dostlar. Ama şu anda zaten besiyemimiz kaba yem ağırlıklı. Hayvanlara çok enerji yüklemesi yapmıyoruz. Biraz da işkembeleri sağlam olsun. Biraz da önümüzdeki aylara yüksek enerjili besi rasyonlarına hazırlansınlar diye arkadaşlar. Şu an zaten kaba yem ağırlıklı giriyoruz. Hepsinin kafası yerde, hepsi memnun, hepsinin iştahı iyi. Şu an dostlar bir sıkıntımız görünmüyor besi olayında. Şu sırayı da bir gezelim. Evet dostlar, genel durumları gayet iyi. Yani ilk geldikleri duruma göre zaten biliyorsunuz biz besiye çekerken, kurbanlık alırken de yaylım hayvanı olmasını tercih ediyoruz arkadaşlar. Neden bu şekilde istiyoruz? İşkembeleri daha kuvvetli oluyor, ciğerleri daha temiz oluyor, daha sağlıklı oluyorlar arkadaşlar. Besiye daha hazırlıklı oluyorlar. Malum görüyorsunuz kapalı alanda bu işi yapıyoruz. O yüzden de bize sağlam ciğerli, tertemiz ciğerli hayvan gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içeride malum dışarıdaki ortama göre daha fazla asit, daha fazla amonyak var arkadaşlar ve hayvan için daha sağlıksız bir ortam var. Bu 8-9 aylık besi sürecinde de dışarıdan değil de, meradan değil de ahır hayvanı aldığınız zaman zaten o hayvanın ciğerleri sıkıntı yaşamış oluyor kapalı sistemde, içeride. Bir 9 ayda siz yüklendiğiniz zaman bu hayvan, yani 50 hayvan aldıysanız 4-5 tanesini maalesef ya kestirmek zorunda kalıyorsunuz ya da sürünün içinden çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da haliyle işletme için zarar yazar dostlar. O yüzden bizim tercihimiz biraz da yaylım mayda. Bakın görüyorsunuz dostlar, bunların hepsi <laughs> neredeyse yani arkalarını sırtlarını açmaya başlamışlar. Gayet durumları iyi. Bakın görüyorsunuz. Evet dostlar, şu anda kurbanlık grubunda işler gayet iyi gidiyor. Şu damızlıkları da içeri aldıktan sonra biraz da derli toplu devam etmiş olacağız. Çünkü şu an biraz dağınığız. Hem dışarıda hayvanlar var, hem içeride hayvanlar var. Ve bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Evet dostlar, şimdilik videoyu burada sonlandıralım. Önümüzdeki videolarda devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.